Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, yayın kuruluşlarına lisans iptali öngören ceza maddesinin değiştirilmesi için radyo ve televizyonların kuruluş ve yayın hizmetleri hakkında kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi verdi.
güzelliklerini, inanç merkezlerini sizlere anlatmak isterim.
Basın özgürlüğüne yapılan açık müdahaleler ve kısıtlamaların yurttaşların haber alma hakkı ile doğrudan bağlantılı olduğunun altını çizen Milletvekili Tutdere, bu hakka yapılan müdahaleler anayasanın ihlali anlamına gelmektedir. Anayasamızda yer alan haber alma hakkının kısıtlamalar olmaksızın sağlanması ve yine temel bir hak olan bilgi edinme hakkının şeffaf, demokratik ve eşitlik esaslarıyla yerine getirilmesi gerekmektedir.
Milletvekilleri, Adıyaman uzun uğraş
Bu yaptırımlar hem haber alma hakkının gasp edilmesine neden olmakta hem de basın özgürlüğünü ihlal etmektedir. Dolayısıyla da kanunda hüküm altına alınan yaptırımlar temel haklarımızın kullanımına doğrudan müdahale niteliğindedir. Bir yayın kuruluşunun yapmış olduğu yayın kanunda belirtilen ilkeler ihlal etmiş olduğuna karar verirse de yayın kuruluşunun lisansının iptal edilerek yayın yapmasının tamamen engellenmesi temel haklarımızın kullanılmasına ters düşmekte, anayasayla güvence altına alınan hak ve özgürlüklerimizle bağdaşmamaktadır.
varsınız. İktidar olarak niye varsınız?
Bu sebeple lisans iptali yaptırımını içeren ibarelerin madde metninden çıkarılması öngörülmüştür. İlgili tedbirlerin yerine getirilmemesi üzerine verilecek lisans iptali yaptırımı yerine 5.000 lira para cezasına hükmedilmesi önerilmiştir. Her ne kadar ilgili kuruluş gerekeni yerine getirmemiş olsa da bu fiil karşılığında lisans iptali yerine ağırlaştırılmış yaptırımların uygulanması temel haklarımızın kullanımı ile daha kabul edilebilir olacaktır ifadelerini kullandı.